Selamlar, ben Goril ve bugün yine bir izin günümde sizlere Venom Cilt bir Rex okuyacağım. Bu kitap yeni çıktı Marmara Çizgi'den. Orijinali iki bin on sekizde çıkmıştı. iki bin on sekiz ile iki bin yirmi bir arasında tüm seriyi Donny Cates yazdı. Fena olmayan bir kısmını Ryan Stegman, hiç fena olmayan bir kısmını da Mark Bagley çizmişti bu serinin orijinalinde. Dediğim gibi otuz beş sayı sürdü ve e, toplamda hani Venom adı altındaki serilerin de iki yüzüncü sayısında sona erdi bu seri. E, kendi içinde de iki tane event barındırıyor. İkisi nispeten hani hikayenin başından beri anlattığı aynı yolda ilerleyerekten işte o Knull, o King in Black konseptinde işte Absolute Carnage ve de King in Black diye iki tane de event çıkarttı bu seri. Ne gibi kitabın yazarı çizeri Donny Cates ve Donny Cates'in evet inanılmaz bir adammış bu insan evladı dedirten e, yazımına sahip bir seri. Ben inanılmaz keyif almıştım. Vakti zamanında hani çıktığında zaten orijinalini baştan sona okumuştum. Hani arada koptuğum bir iki sayı oldu onların dışında. Ben en çok keyif aldım bu seriden zaten. Türkçesi de madem Türkçesi çıkmış hani hem nasıl basmışlar hem nasıl çevirmişler gibi bir kafayla okudum. Hem de işte bu fırsattan e, sizlere de biraz anlatacağım bu seriyi. Seri zaten dediğim gibi hani başından beri nispeten e, tabii ki de farklı yerlere ilerliyor ama hani hep bir şey konseptinde ilerliyor abi. Simbiyotlar var evet, hem biz bunları hep gördük. Ama bu simbiyotlar hani evet bir noktada Klyntar diye bir gezegenden çıktıklarını da bildik ama hani çok üstünde durmadık. Ama aslında bu simbiyotlar nereden geliyor? Bu simbiyotlar nasıl yaratılmışı anlatan bir seri ve hani o yüzden de aslen simbiyotların ve e, karanlığın tanrısı olan Knull'la tanışıyoruz bu seride. Bu ciltte var zaten kendisi. Ne bileyim, hikayenin son sayısına kadar da zaten iyi kötü o Knull'un e, varlığı hep bir seride hissettiriyor. Ve yani hikayede en öne çıkan yeri benim için ilk okuduğumda da, şimdi Türkçesinde okuyunca da umarım aynı şekilde aynı yükseleceğim. Yazımı çok güzel, çok kötü bir tanımlama oldu ama hani o yazımında şeyi çok güzel vermiş Donny Cates. Ya hani Venom konseptini ben çok genişleteceğim. Hani genişletirken hakikaten çok genişleteceğim, hani çok ilahi bir yere taşıyacağım belki de. O yüzden hani yazımda bunu ayak uyduracak diyerekten çok sıkı bir yerde başlıyor. Bunu yaparken işte hani en başında Beowulf'a atıf yapılması da var. Ve Beowulf ve Grendel'e atıf yapılması da var. İşte kullandığı kelimelerde de var. İşte o Eddie Brock'un sürekli kendini okey ben hani o kadar kötü birisi değilim. Gerekirse kendimi feda ederim. Yeter ki birilerinin kurtulsun, birilerine bir şey olmasın kafasında falan filan da var. Yani o kahramanlık, o destansı, o epik hikayeyi çok güzel hissettirtiyor ilk, neredeyse ilk sayfasında itibaren. O yüzden ben işte ne bileyim yani Jason Aaron'ın Thor'u da veya Jason Aaron'ın yazdığı birçok şeyde hani o büyük bir hikayenin bir parçasını anlatıyorum size. O yüzden dilimi de hikaye anlatımını ona göre seçiyorum bunu. Ben bu Venom'da da almıştım. O yüzden hani ben bu seriyi ayrıca çok severim.
Yani bir hikaye işte Venom'un e, yaratılışıyla başlayıp arada başka yerlere de gidiyor. E, ve yani işte şeyleri falan görüyoruz. Meğersem başka insanlar da Venom'a sahip olmuş. Çünkü zaten Venom çok uzun süredir varmış ve insanlarla birleşiyormuş ve insanlarla birleşmesinin sonucu olaraktan bir şeyler oluyormuş falan. Çok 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 güzel veriyor bu seri. Dediğim gibi hani çizimleri de güzel. Hani ben hayatımın şu noktasında hani Donny Cates'i de Ryan Stegman'ı da sevmediğim insanlar, sevmediğim çizgi romancılar listesine koymuş durumdayım. Ama hani bu şeyde demek değil yani bu seride ikisi de canavar gibiydi. İkisi de hani hakikaten formların tepesindeymiş. Zaten sorun da hani bu tepe noktasıymış ve ondan sonra düşüşe geçmişler hissiyatımdan dolayı. Venom muhteşem bir seri. Yani bu cildi kesin alın. Şimdiden söylüyorum. Yani birazdan okuyup inceleyeceğim tekrardan ama hani e, vakti zamanında okumuşluğumla söylüyorum. Bunu muhteşem bir seri. Kesinlikle alın diyorum ve de okuyacağım. Bakalım hakikaten bu fikirlerim de hala kalıcı olacak mı? Kitap hatırladığım gibi muazzam başlıyor. Yani zaten hani o ilk sayfasında işte Eddie Brock'un rüyasıyla açılıyor hikaye. Çok spoiler verecekmiş gibi hissettim bir anda kendime kitabın ilk sayfasından bahsederken ama işte hani o Eddie Brock'un rüyasını görüyoruz. Ve yani işte orada Beowulf'un savaştığı bir yaratık varmış ve o yaratık da meğersem bir symbiote'muş gibi bir şey denmese de öyle bir algı yaratılıyor okuyucuda ve yani bir anda dediğim gibi tek bir sayfada hikaye bir anda çok epik bir şeye dönüşüyor. Kocaman bir hani hakikaten tanrıların olduğu, şeytanların olduğu bir şeye dönüşüyor ve bu insanı kendini çok iyi hissettiriyor. Çünkü ondan sonra anında Eddie Brock'a geliyoruz. Eddie Brock çok kötü bir durumda, işte zar zor hayatta kalmış, işte geçinemiyor falan filan. Ama ve lakin hani kendisi kötü birisi değil, sadece şartlar kötü hayatının içinde bulunduğu gibi ortamı çok güzel yaratıyor. O yüzden hani hem epik çok büyük bir hikayeyle giriş yapıyor hem de çok bunu karakteristik bir yerden yaklaşması falan filan insan çok iyi hissettiriyor okuyucuya. Yani hani hem küçük bir şeye odaklanıyorsun ama ve lakin bu birleşince ileride bir yerde bu hikaye çok büyük bir yere gidecek belli ki hissiyatı yaratıyor ve hani dediğim gibi bir çizgi roman okuyucusu olarak hayatta herhangi bir okuyucu olaraktan kendini çok güzel bir şeye girmiş gibi hissediyorsun. Muhteşem, muhteşem bir başlangıç yapıyor kitap. Ve daha sonra ilerledikçe de hani o bulunduğu Eddie Brock'un durumu hem çok güzel veriyor hem Venom'la ilişkisini çok güzel veriyor. Çünkü bunu yaparken e, hani Venom'un da bir şeylerden korkabileceğini, aslında Eddie Brock'un simbiyotunun da işte bir şeylerden korkabileceğini, o gördükleri kabusların bir kısmının onun da kabus olduğunu görmemizle beraber bir anda e, simbiyotu, hatta diğer simbiyotları da e, çok güzel yan karakterler haline getiriyor. Ve hani hem bu yan karakter kullanmasını simbiyotlar üzerinden çok güzel yapıyor. Bir iki tane yeni karakter de giriyor. İşte Rex diye bir karakter falan filan da giriyor. Onlar çok güzel gerçi de. Hem de aynı zamanda işte üçüncü sayıda olması lazım. Yani ikinin sonunda işin içine Miles Morales giriyor. Ve orada hani yine şey çok güzel veriyor. Yani okey, sen bir e, örümcek adam yakını karakter hikayesi okuyorsun. Bu karakter tek başına ayakta durabilecek bir karakter. Ama bak sana tatlışlık olsun diye yanına bir örümcek adam veriyorum. Gene bunun da Peter Parker değil de Miles Morales olması beni ayrıca iyi hissettirdi. Yani Miles'ı seviyoruz çünkü hani onun da bir örümcek adam olarak saygı görmesini, kabullenilmesini zaten istiyoruz. O yüzden onu görmek de insanı çok iyi hissettiriyor. Marvel evreni içindesin. Hani hikayeler ne kadar büyükmüş gibi görünse de Kendi dalımızda ilerleyeceğiz. Bu Venom'un hikayesi. Başka bir şeyin hikayesi değil de çok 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 güzel veriyor kitap. Ve ayrıca bu hani o Marvel evreninin hikayesi buyu şeyle muazzam veriyor. Hani ee, bu simbiyotları yaratan bir karakter varmış. Karakter çok absürt oldu ama simbiyotların yaratıcısını görüyoruz kitabın bir noktasında. İşte o Knull dediğimiz karakter simbiyotların tanrısı, karanlığın tanrısı hatta. Ve hani o Knull'un orijinini çok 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 tatlı bir şekilde ki bunu nasıl yaptılar? Hani Jason Aaron'la mı konuştular, editörlerle mi hallettiler, hani bunun onayını nasıl verdiler, e, ana hatları nasıl çizdiler bilemiyorum ama hani o e, Knull'un yaratılışındaki, e, Knull'un o orijinini gördüğümüz sahnelerde çok muazzam bir şekilde hani bu zaten Marvel evreninin bir parçasıydı da sizin haberiniz yoktu diyerekten işte Thor God of Thunder'da Türkçe'de de basılan o ciltlerde, yani filmde de gördüğümüz o Gorr karakterinin kalan kullandığı o Necrosword konseptinin de zaten aslında bir symbiote olduğunu, ya onu da Knull'un yarattığını falan filan çok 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 tatlı veriyor ve dediğim gibi hani bu çok büyük ama çok ufak dokunuşlarla hani sen muazzam bir hikaye okuyorsun, sen muazzam bir Marvel hikayesi okuyorsun ve hani sadece Venom okumakla kalmıyorsun. İşte başka karakterlere, başka yazarların yazdığı hikayelere ait de bir şeyler görüyorsun, duyuyorsun, hissiyatını muazzam veriyor kitap. Hakikaten ya umuyorum bu kitap çok satar ve Marmara Çizgi her ay bir cildini falan filan basar da hızlımsı bir şekilde bu hikayenin geri kalanına ulaşırız diyorum ve bir başka izin günü videosunda görüşmek üzere.